Sanatın renkli dünyasına keyifli bir yolculuğa hazır mısınız? Tramvayın sanat yolculuğu enstalasyon durağıyla devam ediyor. Enstalasyon hakkında bilinmeyenler ve merak edilenler şimdi ekrana geliyor. Bir sanat eserinin içinde yaşamaya ne dersiniz? Nasıl mı? Tabii ki enstalasyon sanatıyla. Kökleri kavramsal sanata kadar uzanan namı diğer yerleştirme sanatı yaratıcılıkta sınır tanımıyor ve sanat formunu yeniden tanımlıyor. Deneyim, mekan ve zaman kavramlarını öne çıkaran enstalasyon, sanat ve sanatçının rolünü yeniden biçimlendiriyor. Enstalasyonla insanlar sanatın yaşayan bir parçası haline geliyor. Mimarlık, performans ve birçok görsel sanatın desteğiyle mekanlar, sesler ve doğal malzemeler sanatın birer parçası oluyor. Mekan ve nesne arasındaki ilişki eserlerde vurgulanıyor, izleyiciler sanatı yaşayarak deneyimliyor. Tüketim toplumu, medya manipülasyonu, insan ilişkileri, toplum, kültür, sanat ve dahası. Hepsi enstalasyonun radikal yaratım biçimiyle yeniden yorumlanıyor ve birbirinden farklı sanat eserlerine dönüşüyor. Gerçekliği ayna tutan enstalasyon, mekan, nesne ve izleyiciyi temel taşları sayarak sanatı çağdaş görsel kültür içinde yorumlamaya devam ediyor.